Xania Monet isimli bir yapay zeka şarkıcı Billboard radyolarında listeye girebilen ilk yapay zeka sanatçı oluyor ve iki bin yirmi beş yazında yayınladığı bazı şarkılar var. Let Go, Let God diye ya da How Was I Supposed to Know isimli şarkıları var. Bunlar Billboard'un listelerine yer almış. Hatta Hollywood Media ile de bir medya şirketiyle de birkaç milyon dolarlık da bir plak anlaşması imzalamış bu Monet isimli karakter ve Mississippi'li şair Telisha Nikki Jones tarafından tasarlandı kendisi. Bu sanatçının daha önce haberini vermiştim size. Müzik anlaşması yaptığını daha önce söylemiştim. Şimdi Billboard listelerine girdiğini aslında duyurmak istedim. Kendisi böyle duygusal, kilise kökenli R and B sanatçılarından ilham alıyor. Girip mesela dinleyebilirsiniz Xania Monet. Belki hoşunuza gider. Sadece Instagram'da yüz kırk altı bin takipçisi var. Ağustos'ta yirmi dört parçalık albümü Unfolded'ı piyasaya çıkarmıştı. Eylül'de de yedi şarkılık Pieces Left Behind'la çıkış yapmış. Ne kadar kısa sürede ne kadar fazla şarkı çıkarabildiğinizi görebiliyor musunuz? Ve bunun üzerinden bir de para kazanabiliyorsunuz. Bir yapay zeka sanatçı üretip onun üzerinden hem sanat yapabiliyoruz hem de para kazanabiliyoruz. E tabi bir yandan da insan sanatçılar için de endişe verici. Bu anlamda herhalde tiyatro sanatçıları muhtemelen en az etkilenecektir diyebilirim.